Şehrin haylazlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz kışkırtma videosu. Bugün İsmail'e kışkırtma yapacağımızı söyleyeceğiz. Aliko'ya da kışkırtma aynı zamanda yapacağız. Önce Aliko'yu Nurkan'ın yanına çağırdık. Nurkan yanında şu an bizi bekliyor. İsmail'e kışkırtma yapacağımızı söyleyeceğiz. Ama öyle bir şey yok. İkisine yapacağız. Yani ters köşe yapacağız. Ondan sonra İsmail'i mahvedeceğiz. Ondan sonra Aliko'yu mahvedeceğiz. Yani demem o ki efsane kışkırtmayla karşınızdayız. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Hep birlikte görelim. Bugünkü videomuzun içeriği de kışkırtmada kullanılan malzemeler. Birazdan zaten videoda göreceksiniz. Hepiniz merakta kalın. Arkadaşlar şu an Aliko'yu da çağırdık. Aliko da geldi. İsmail de nişanlısını bırakmaya gitti. İsmail birazdan buraya gelecek. Kışkırtmaya başlayacağız. İşte Aliko da kendisine yapılacağını zannediyordu ama yok, gerçekten öyle bir şey yok kardeşim.
Ben çok korktum.
İnsan
Halen korkuyorum bak, tedirginim şu an.
<laughs> saçmalama.
Lan yok lan, sana niye yapacağız?
Sana niye yapılsın biz bak. Sana yapılacak olsa sana söylemezdik zaten. Sana yapacak olsak İsmail şu an burada olurdu. Sen olmazdın.
Aynen.
Arkadaşlar dediğimiz gibi İsmail gelecek. İsmail'e kışkırtma yapacağız.
<laughs> Manyak bir video geliyor.
Efsane kışkırtmamız birazdan sizlerle izlemeye, takip etmeye, kanalımıza abone olmaya, gönderi bildirimlerini açmaya, like atmaya devam edin.
Yorum da yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce Aliko da geldi. Aliko şu an her şeyden habersiz. İsmail'e kışkırtma yapacağımızı zannediyor. Halbuki ikisine yapacağız.
Ters köşe yapacağız ama.
Ters köşe. Siz de ters köşe olun. İlk videoyu izleyin. Ondan sonra Aliko'yu neden aldınız gibisinden. Ama şu an ikisine efsane kışkırtma yapacağız.
Yapmayın, yapmayın.
Yapmayın oğlum, yapmayın. Oğlum kırıldı mı?
Ne yapmayın lan?
Yapmayın. Sık! Sık, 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 sık.
Tamam bu tamam, elini ver.
Ortak eller bırak ortak.
Orta. Yemin ediyorum.
Ki.
Lan yapma. Lan yapma, nefes alamıyorum.
Lan ortak yapamadınız mı daha yok?
Lan nefes alamıyorum.
Lan sus!
Amanıza koyayım.
Dur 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 yavaş indir.
Olmaz olmaz. Lan. Abi Ali. Lan dur.
Aç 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 onları aç.
Lan çok sıktınız oğlum bak. Haydi. Ama sikim bu saatten sonra kapat lan.
İsmail. Yok.
Oğlum.
Bak küfür yok.
Da kan topla. Lan sök lan şunu.
Hadi gel. Bir sakin ol. Sakin ol.
Ama
İsmail!
Sek sek sekerek İsmail.
Ali. Bak videoya çekiyorsunuz ya, sana güvenen İsmail'in amına koyun bu saatten sonra.
Sus sus sus, sesini çıkarma.
Ben
Sesini çıkar.
Bak ben size neler.
biliyor muydum?
Furkan vurayım mı?
Tamam.
Kendini istersen bekle.
Oğlum akıllı olun bak, insanların içine falan götürmeyin.
Telefonum.
İnsan tam çarşının göbeğinde, has turizmin önünde.
Telefonumu unuttum.
Oğlum lan terlik yok.
İsmail, İsmail, İsmail,
Lan efendi ol.
Tamam.
İsmail, İsmail!
Saçını kesmezse. İsmail'i bırakamıyor.
İsmail şimdi
Bekleyin oğlum.
İsmail nasıl bir duygu onu anlat bana.
Duygu abi ben size ama sana da güvenemiyorum
bir şey diyebilir miyim sana?
Furkan bir şey diyecek.
İsmail'in.
Furkan konuşuyor seninle lan.
Tamam baba.
Emre'yi hatırlıyor
Benim
Aha burada bozuk para
musun?
yazdığım içeriği bozuyorsunuz değil mi?
var. Meyveli sodayı çekiyorum usta ya da.
Tamam.
Emre.
Furkan benim yazdığım içeriği bozuyorsunuz değil mi? Görüşürüz dayı.
<laughs>
Bu senin paran değil mi?
Yapın. Tamam emmi. Siz benim yazdığım içeriği
Küfür yok.
Küfür edersin.
bozdunuz ya. Ben senin içeriğinde böyle yaptım ama değil mi Emre?
Bak daha da konuşursan konuşur.
Ben senin içeriğinde böyle yaptım.
Nasıl? Unutuk İsmail.
Ama yazdığım içeriği bozdunuz ya.
Şimdi onun parasını iç.
Bundan sonra içerik dersiniz. Tamam.
Sen hala konuşuyor musun lan orada?
Tamam oğlum tamam, sıkıntı yok.
Hemen al gel.
Tamam çekin.
Önde bekliyor seni.
Emmi.
Bunu da atın.
<laughs>
Yayınlayın bunları da.
Emmi.
Ortak çak çak çak.
Tamam.
Emmi. Emmi.
Emmi kulağım sende dinliyor seni.
Emre kulağım seni dinliyor seni.
Tamam küfür etme bak şu saat, bak bu saatten sonra hiçbir şey yapamayız.
Tamam baba yapın, yok.
Kışkırtmayı yapacağız.
Sıkıntı yok. İstediğiniz her şeyi yapın.
Tamam küfür etme.
Ortak.
Demek pencereyi aç, hava alsın çiçeğim değil mi? Bekle. Bekle.
Sıkıntı yok baba.
Eğer bugün seni keşke ben doğmasaydım dedirtmezsem ben Emre Şanverdi değil.
Bak bu sıra. Tamam oğlum.
Ne alacaksın?
Geçecek. Bu videoyu çekeceksiniz tamam.
Ortak meme içer misin?
Bak arabada fazla yakıt yok. Yolda kalırsak yetersiniz.
Bana ne? Yo bırakırız orada, bizi motorla alırlar.
Tamam. Tamam baba. Hiç sıkıntı yok.
Tamam biz geri arabadan gelmeyeceğimiz için, çünkü senin üstün kirlenecek, yumurta kokucu şimdi.
Tamam.
<laughs>
Ne anlamı var oğlum? Yumurtayı bu adama yapmışız. Ne anlamı var?
Sana ne?
Belki sana farklı
Tamam.
Sana zarar vermek istiyor, canın yansın
şeyler.
Tamam bak.
istiyor.
Kanım topluyor. Bak bunu biraz gevşetin.
Nasıl gevşeteceğiz?
Tamam orada gevşetiriz seni.
Bak senin şeyin gibi, bileklerin gibi değil benim bileklerim ha.
Tamam. Bu doğru söylüyor, eşek bileği var bunda.
Tamam.
Ama önce bir tane yeni takak ki şey olsun ortak.
Tamam baba.
He, aynen.
Garanti.
Kaçar.
Kaçar, aynen. Bir de 4 kişi zapt edek önce kendini.
Evet bize yumruk. Bir de bize yumruk atar bu şerefsiz.
Ayağı bağlı ya da kaçacak.
Tamam yok baba yapın.
Demin attı gördünüz mü?
Bende sıkıntı yok. Ama bunun
Burama bak burada yapıyor.
Burana mı vurdu seni?
sonrası da var.
Furkan senin burana mı vurdu?
Elmacık kemiciğim kaldı.
De valla. Sen Furkan'a mı vurdun öyle?
Sen Furkan dur dur sen Furkan'a vurdun.
Sen.
Sen Furkan'a vurdun.
Atsana.
He?
Sana Furkan'a mı vurdun diyorum lan.
Ellerine sağlık.
Emre.
Lan ne Emre'si lan? Konuşma, dön önüne bak. Sigarayı suratında söndürürüm geri zekalı.
Ben biliyordum bay. Ben <laughs> dünden beri ortamın içine niye böyle işkilleniyorsun?
Ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum. Sonra sen anlat Karadeniz.
Ben biliyorum bay. Çünkü bu şerefsizin o mikrofon almaya geldiğinde ben ayıktım zaten. Ondan mikrofon aldım yukarı çık.
İç lan. Bir yudum iç, bir yudum, bir yudum.
Yok baba bırakın. Yok yok.
Allah ben
Yok baba.
Ya ortak.
he.
Ne kadar mutlusun ya. Hem arabasını kullanıyor. Hem parasıyla enerji içeceği içiyor, hem kendine insan olmayan şeyleri deneyicin üzerinde. İnsani olmayan.
Onurkan'ın da ağzına sıçacağım.
<laughs>
Bekle.
İçeceksin mi bir yudum?
Ya emmi çek şunu ya.
YouTube'dan çıktı daha şey yaptı.
Al. Sigara içer misin? Sigara içer misin?
Parlament veri mi?
Al, al bunu iç.
O kalsın. Aliko sen de aç kal.
İsmail'den yemek ısmarlayacağım sana.
Eğer Furkan seni ağlatmazsam
Ben düşerim kesin.
ben size...
Bayım küfür etme bayım.
Bekleyin lan. Yok ortak yok. Ben bugün yapmanıza sinirlenmiyorum. Yapın bak tamam bana da.
Ömer abi de gelin.
Tamam bak hele.
Ben söyledim gel.
Bana bak bak. Bana sıra geleceğini ben biliyordum. Ama bugünkü o içeriğimi bozdunuz ya. Ben bundan sonra gösteririm size. Yapın. Hiç sıkıntı değil. Sıra bende tamam sıkıntı yok.
Lan konuşuyor mu lan daha sen?
Tamam baba ha sustum ya sen.
Lan sus.
Doğru ha.
Lan küfür etme lan.
Ölmez şekil değiştirir.
Oğlum küfür etme diyor sana bir
Tamam baba ha
Küfür
saattir.
sustum.
etmeyeceksin.
Bizi tahrik etme. Bırak araban kirlenmesin.
Tamam.
Neresi?
Ortak araban çok iyi.
Benim zoruma giden baba ben o içeriği amına koyayım.
Ortak lüks bir araba var ya seni dövmek için.
Bozdunuz ben ona şey yaptım.
Küfür etme. Her küfür ettiğinde bir damla dökeceğim arabaya. Haydi bakayım.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Sen istediğin yerlere baba.
Kimse kurtaramaz seni ya.
Tamam Maslak'a gidiyorsunuz yani.
E nereye gidelim başka kardeş?
Bak bu arabanın altı sürter burada Furkan.
Ben senden daha iyi şoförüm, rahat ol.
Doğru yürü şimdi. Bak. Daha dikkatlisin.
Ya sus diyorum sana değil mi?
Abo,
Ortak
Sus diyorum.
babo ben arkadayım ben.
arabanın içinde böyle yapma.
Sus.
Arabanın içinde böyle yapma. Dışarı kimi yiyorsa niye? Nurkan, Süleyman senin de ağzına sıçacağım.
Issız duvarlarda yankılar var.
Motor güzelmiş ha. Kur'an'ıma. Bir tur versene.
Oğlum yapmayın bu arabada bu hareketleri. Yapmayın baba.
Ne hareketi?
Yapmayın baba. İn geç içeri ya.
Yok taş alışım bir tane kafana vuracağım.
Kapat şu kapıyı hemen bırak.
Boş sahaya in. Boş sahaya.
Of ne güzel.
Tamam. Dikkatli oğlu dikkatli.
Ne güzel. Bir ara çalın.
Bak kendi ellerinle iner misin?
Furkan bak yaptığını şey acıtıyor. Bak onun bileği yine ayağı tamam şey kilolu adam.
Tamam çık.
Gel.
Tamam çıkar mısın?
Kendi isteğinle gel.
Kendi isteğinle gel.
Gel.
Gel yoksa
<laughs> Kendi isteğinle gelir misin?
Nurkan.
tekme geliyor bak.
Nurkan.
Bak tekme geliyor.
Kanalı bırakman iyi oldu ama Nurkan.
Aynen.
Bak acıyor bak. Lan kan topladı.
Acıyor, acıyor.
Kan topladı.
Acıyor, acıyor.
Bırak hele önce onu. Al bunu da, al bunu da, al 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 al.
Lan.
Sen orada kal sabit.
Yok benden lan salak.
Onunla işini şey yapmaya.
Hani bana yoktu dayı. <laughs> Ben serbest bırakın ben.
Benim bugün yazdığım içeriği bozdular arkadaşlar.
Tamam ben.
Vallahi çırpınmacım İsmail kadar.
Ömer abi sen de mi Ömer abi?
<laughs> Vallahi çırpınmacım İsmail kadar.
Kaç dakikasın abi?
Beni niye elime bağlıyorsun?
Ali. Git Ali.
Tamam.
Aa, karınca var, böcük var, hepsi var.
Tamam oturtturun beni, oturtturun.
Ortak bunu ben tutamadım.
Furkan. Bırak lan.
Ortak bunu tutamadım.
Oturtturun beni, oturtturun, oturtturun İsmail
Tamam dur.
Ama sizin ağzınız.
gibi.
Aa, bakın ne buldum.
Bağla ayağımı.
Koyun boynuzu.
Furkan. Lan.
Koyun boynuzu.
Tamam dayı sakin olun.
Ben vurdum mu sana Emre? Ben sana vurdum mu?
Senin ne var ya, sen çok.
Ne? Ne?
En büyük şerefsizliği bu yaptı.
Emre Bey de.
Ben, dayı bak gördün mü bana da
Emre Bey de.
Tamam.
yap.
Oğlum tamam üstümü düzeltin bari.
Ortak bu olmuyor.
Emre Bey de.
Lan başımı.
Lan tutunsana şunu. Lan bırak Allahsız saçımı boz. Sen bekle.
Furkan o saçlarına elveda de ha.
Bu niye bu kadar mutlu?
O saçlarına elveda de. Fenomensin ya.
Emre bir dakika gel hele bir şey söyleyeceğim.
Ortak onu sık am.
Hani bana
Tamam.
Tamam ne yapacaksınız yani?
yapmacıdın? Gel hele bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Malzemeleri alayım gelin ben.
Heh.
Ha hani bana yapmacıdın?
Senin de ağzına sıçayım.
<laughs> Elini ver, elini.
Bak bu koyun boynuzu bak.
Elini ver, elini.
Ortak bak vurmayı geçin bak. Ne bakıyorsun sen?
Elini ver.
Abi boya yapmayın.
Ortak.
Lan dayı bu bak kıllarım uzun yapmayın.
Nasıl kopardı bu şerefsiz?
Nefes alamam gözünü seveyim manyak mısınız ya?
Neyi yapmayı?
Lan baba başka bir şey yapın, boya yapın, onu yapın. İyisiniz Furkan.
Sen bittin ama. Arkadaşlar 10.000 abone olursak saçlarımı sıfıra vuracağım. Dayı ben burada nefesimi kaparım.
Lan ortak vallahi kaldıramam bu şekil ya.
Kaçmayacağım diyorum. Kaçmayacağım diyorum.
Gel haydi.
Lan dayı başka bir şey yapın, bu olmaz bak.
Lan sus diyorum lan.
Ortağı bak kangren olacağım. Şunu biraz şey yapın, açın şunu.
Ortak.
Tamam dur oturuyorum dur.
Şeref.
Oğlum nereye kaçacağım ya?
Köftendeki sosları mı getir?
Tadına bakayım hele.
Tut hele.
Ha.
Ortak şuna bir dakika önce şuna bir şey bağlayak.
Getir.
Şerefsiz.
Ananı sikeyim.
Lan oğlum mal mısınız siz? Lan üstüm başım.
Dur ortak dur, üstümüz kirli.
Bir dakika. Abi Nurkan niye müdahale ediyor?
Ortak yapma ya. Bir dakika ya bana yap.
Ben sizin ağzınıza sıçayım ben baba, böyle iş olur mu ya?
Dayı niye bana böyle bir şey yaptınız? He? Bana niye böyle bir şey yaptın sen?
Zaten kirli üzeri.
Ha?
Sus Ali. Abi yapma ya.
Aa.
Lan ben size böyle yapmadım.
Aç bilerek aç. Haydi canım.
Ağzını aç, dayak geliyor.
Aç. Bak yoksa zorla.
Ortak.
Ben yerim dayı. Lan dur.
Dur tamam bırak sen.
Hepsini sorma kusarım.
Tamam. Al, yap.
Yani o kusturuyor. Allah.
Lan yüzüme vurmayın.
Çekil hele.
Aa gözüme geldi oğlum, gözüme gözüme. Gözüme gözüme.
Lan oğlum.
Yok onu ben.
<laughs> İsmail.
Yo sizin ağzınıza sıçacağım ben, bekleyin.
Ortak bu en son, en son. Bunlar en son. Cahil oğlu cahil. Ortak şunlara yaklaşma ya.
Lan oğlum gözümün içine giriyor ya.
Mahvettim ben.
Konuşma!
Çek orayı, çek orayı.
Lan şunu açın biraz. Yapıyorsanız yapın, şunu açın.
Kışkırtma.
Açın şunu ya. Lan lan açsana şunu ya.
Lan niye küfür ediyorsun lan?
Lan oğlum. Lan bileğin kan toplanıyor. Gerizekalı mısınız ya?
Tamam bir tane kelepçe var mı?
Yaptığınızın işini a**ayım. Şunu açın bari ya.
Dayı ne küfür ediyor?
Yalan söylüyor değil mi?
<laughs> Küfür ediyor.
Kelepçe yok o zaman idare edeceksin. Ölmezsin. Ben çok gördüm ölmeyen.
Lan ortak senin bileğin gibi değil. Açın şunu diyorum.
Yok yok.
Yok yok kaçma yok kaçar yok.
Dur dur şey rahatlatayım.
Başka plas. Lan yok bir şey yok lan.
Rahatlatıyorum.
Elim yanıyor.
Gözüne sıkarım.
Elim yanıyor, elim.
Kağıtı ver Emre cebinden.
Lan oğlum kıllar uzun olmaz olmaz diyorum size, olmaz.
Kağıt orada.
Lan bu adamınki gibi olsa yapın baba, olmaz.
Çakma.
Oğlum pislik ya burası. Mal mısınız?
Eğer sen bittin oğlum.
Yaklaşmayın.
Sen görüyor musun? Bak bak görüyor musunuz bana ne yaptı?
Yaklaşmayın.
Ne yapıyorsun? Olmaz oğlum,
Yaklaşmayın.
Bana ne yaptı gördünüz mü?
içine bulaştı, olmaz. Olmaz.
Yaklaşmayın.
Sen bittin.
Olmaz, içine bulaştı.
Yaklaşma.
Lan yapma salak oğlu salak, böyle olmaz, hayır. Hayır yemin ediyorum izin vermem, bırak. Lan bileğimi açıyor salak oğlu salak, kesilir. Ya lan kesilir. Abi kapat şunu ya.
Ya ya.
Lan oğlum. Lan bileğimi aç, bırakın ya.
Ortak.
Lan yapma Emre keser. Ortak kesersiniz olmaz. Olmaz. Ortak kesersiniz olmaz. Ortak Allah için yapmayın ya. Ya böyle olmaz, kesersiniz. Lan bileğimi acıyor, bırak şu bileğimi şey hafiflet.
Benim de canım acıyordu kışkırtmadı.
Lan oğlum bileğime ben size böyle yapmadım ya.
Aynen yukarı tersten ortak daha çok çıkar sonra.
Bu niye geldi ya?
Ortak.
Al.
Gevşetin diyorum size, gevşetin. Kesin şunu, tamam mı, tamam.
Yap.
Deyin.
Ortak. Ortak yapmayın bak kesersiniz bir yerimi.
Acıdı.
Ortak bak şu bileğimi biraz açın diyorum.
Oğlum bir tane kurşun gelmesin bana. Hayatınızı yakarım öldükten sonra. Abi kameraman kışkırtma yapıyor.
Yapacağım seni.
Sen...
Ama bunun acısını çıkarmayın İsmail.
Sen daha konuşuyor mu? Konuşuyor mu sen daha?
Ben konuşmuyorum.
Bir dakika.
Üzerimi kirlettiniz siz benim.
Ortak ne yaptınız ya?
Sen arkadaşıma salak mı diyorsun?
Bana gel. Niye böyle oldu?
Tamam baba yap.
Şuraya bir tıraş köpüğü.
Bu ne kadar kızarsan o kadar şey olur.
Abi.
Bak şunu tekrar diyorum, gevşetin şunu bak. Bak kan topladı artık ha.
Ömer abi de
Bunun acısı çıkacak.
Dayı silahla geliyorlar, gözünüzü seveyim ya.
lan yok. Söyle gitsin
Bilmiyorlar olayı.
Furkan bir git ya.
Tamam.
Lan oğlum ateş olsalar sigaramızı yakarlar.
Sigaran da yok.
Bunun acısı çıkacak ama. Bak bu kıllar uzun yapmayın dedikçe siz daha yapıyorsunuz.
Bu kıllar uzun mu?
Şu adamınki gibi olsa tamam derim.
Salaklar.
Yaparsınız, ısıtırsınız, yapıştırırsınız.
Lan bak bak mor oldu mor. Şaka yaptım.
Git sen de şuradan ya. Sana bir daha güvenen İsmail.
Oğlum küfür etme. Etme.
Ediyorum.
Bak bu haldeyim. Küfür etmiyorum.
Bak hepsi nasıl geldi.
Tamam çok güzel yaptınız ha, bak çok güzel oldu. Lan yapma daha bak yapışı içine giriyor.
Pastaya bakın.
İçine giriyor, içine giriyor.
Şey yaptıkça
Sıkıntı yok abi.
Ortak.
Hala küfür mü edeceksin?
şurayı alsanız da.
Lan kardeşim yapıyor. Lan yapıyorum bari içine. Yapma. Ah! Ah!
Devam devam devam.
Devam değil mi? Lan
Aa kar yağıyor. Aa.
nefes alamıyorum, burnumun içine geçiyor.
Astım hastası mısın lan? İşine bak.
Aslında ne alakası var geri zekalı.
Devam. Tamam çevir çevir.
Sizin yapacağınız işin amına koyayım ben, tamam mı? Çektiğiniz videonun da amına koyayım. At bunları da biplersin. Piç montajın iyi ya.
Kaçmak yok. Kaçmak yok.
Tamam
Kaçmak.
Oğlum ne yapıyorsunuz, salak mısınız ya oğlum?
oturuyorum tamam. Sakin ol.
Kaçmak.
Tamam be oğlum, onlar çıkmaz, ver
Tamam Furkan kalk artık
Karıncalar var ya.
ver.
Furkan tamam.
Dayı gelir misin dayı?
Kardeşim yapma.
Dayıcan bir gel ya.
Bak yüzüme burnumun içine giriyor.
Şunu tuttur ver. Ben oturdum.
Ses alamıyorum Emre, bak işin şakası.
Öyle daha iyi.
Bana ne?
Lan ah! Ah! Lan bileğim acıyor bileğim. Ah!
Bir orası oraya yaptık. Bileğin nasıl?
Lan oğlum kan topladı artık orospu çocuğu.
Lan bileğin nasıl acıyor lan? Lan bileğin nasıl acıyor?
Lan Lan ortak tamam bokunu çıkardınız, şunları sökün bari.
Aç ağzını lan.
Lan ne açarsınız? Ah ah.
Lan.
Bileğin nasıl acıyor?
Lan.
Ah ah kafa var ya.
Lan şunları açın açın.
Geber!
Ah.
Lan zaten üstüm batmış, şunları açın artık.
Ah.
Ay köy yumurtası. Al.
Ah.
Lan arkamdan yapma, önüme geç bari, görmüyorum gerizekalı.
Ah. Oğlum sert vuruyorsun gerizekalı abi.
Lan. Lan Nurkan şunları açın biraz açın. Ah. Ah. Lan dişim. Lan dişime geldi dişime.
Ölmedin ya. Başka yok mu bir işkence aleti?
Arkadaşlar.
Bak ulan ulan. Ha?
Oğlum yüzüme sıkma lan salak.
Ortak şunu yerde debeleyek.
Yok yok o kadar değil.
Tamam mı burada?
Burada değil, bir yerde.
Yok lan.
Dur neyse.
Hayır. Yapmayın ya.
Ağzınıza sıçayım ben.
Bekle çocuğun adalarını alak bekle.
Nefes alamıyorum.
Ha, adaları alın ortak.
Dur kaldır kafanı. Kafanı kaldır ortak ya, yapışma.
Kafanı kaldır. Kafanı çıkarıp.
Lan bırak dişim dişim. Lan bırak dişim dişim.
Kafanı çıkarıp. Çıkaramazsın sonra. Bir dakika lan.
Lan dişim.
Tamam bir saniye.
Ah, gözüm, gözüm, gözüm.
Aa, kıllara bak pis.
Lan peçete verin.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sıradaki kışkırtma bana gelecek. O yüzden ben kanalı bırakıyorum.
Bir şey verin ama ya.
Suyu alsaydınız keşke ya.
Al gözüm, al gözüm, al gözüm.